Gerçekten oyun o kadar güzel mi lan? Bilgisayarım kaldırır mi bilmem ama kaldırırsa
Soon we'll be able to translate those Muspelheim runes.
bilmem ne şifre parçası bir tane kaldı bu arada. Ha, buraya şey koyuyorsun. Şöyle bir şey. Sonra onu okuyabiliyorsun. Böyle hatırlıyorum. Şimdi onu boş ver. Bu taraftan bir yol var. Bu taraftan bir yol var. Bu taraftaki yol geri dönüş yolu. Bu taraftaki yol ileri gidiyor. Gidelim.
Oh, what were those things?
Oyunu 24 saatte bitirdim.
They smelled awful.
Normalde bir 35-40 olur, dayanamadım.
Your mother called them scorn.
Hile açtım.
Poison magic. She was the one who showed me how to disable them.
Sağ tarafa bakmıyorum diye zıplamadı.
What?
It's just funny to think of her teaching you something.
Yes.
Sabredip oynadım diyorsun yani o kadar süre. Tamam bakacağım lan sana söz.
Whoa. Sure is foggy here.
Acayip sisli burası. Bak şimdi.
Another dwarf. Should we...
Bir daha.
No. He is of no consequence.
Hi, excuse me, but, how did you come by that, axe?
That is my concern alone.
And, while I won't dispute that, I know that blade. It was one of ours, but, <laughs> we didn't make it for you.
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for, I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her.
Silah yaptığı kadına
It was my mother.
hoşnutmuş. Yani annesine.
She left it to Father before she died.
Başına bir şey gelmişse diye sinirlendi ama şimdi oğlumuz annesinin öldüğünü söyledi.
Face dead? I'm very, very sorry to hear that.
Bizim çaldığımızı düşündü ilkinde.
She was a fierce warrior and a good woman.
Light.
Okay.
Engellerim bak. Ne dediysem o.
I will make improvements to the axe.
But nobody asked you to.
Well, it's true, but knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother.
I knew it! You are Brock's brother. The other half of the brand's here.
The blue one is your brother.
Mavili senin kardeşin mi?
Yes. Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Kaldırmakta zorlanıyorlar.
Do not undo his work.
Tasarlamışlar.
Improve upon it only.
Yeah, but can you put it down over there? That handle is filth.
No.
Kirli olduğu için tutmuyor.
Okay then. I will just... Oh.
<laughs> Tam sorun yok. Görüşürüz.
Oh. Oh. Oh, is that dried blood? Oh.
Kurumuş kan bu.
So what were you working on?
Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources.
Gök oynatan.
Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
And you know how to fix it?
Not even a little.
Harita güncellendi, yeni yer bulundu. Bu adam ne yaptı şimdi?
Hey, Sindri, we found something interesting.
Oh, really? I love something interesting.
Diliş taşları satın alabilir. Öldürsem oğlumuz bizi canlandıracakmış. Helal lan sana.
Was there more to discuss?
Bu adamın yan görevleri de var aslında. Ha, bu arada ben şey kullandım. Tamam. Bunu kuşandım mı diye bakacaktım. Balta fırlatma hasarı. Sağlık kritik seviyede geç. Yanma hasarının yüzde direncini %50 arttır geç. Bunu alayım. Bunların özel bir gücü yok. Böyle kalsın. Sen de böyle kal.
Sana da bunu. Yanma hasarı pek önemli değil ama yapacak bir şey yok. Başka yok zaten. Yetenekleri fullledim. Geç.
Hey, Sindri, could you take a look at this?
Ah, offerings to Tyr. These are quite rare, you know.
Why?
Well, you know Odin, not the biggest fan of Tyr. I thought he destroyed all of these.
Şimdi süper bir şey söyleyeceğim. Burayı keşfetmek <laughs> lazım. Yolumuz bu taraftan. Bulabilirsen.
Good. Keep it up.
Sen şunu bir tut, ben tutayım, yakalayayım şunu bir. Aç ağzını. Ağzını açmada da olur. Şimdi ilk girişten girdik. Sağ tarafa döndük. Yolu takip ettik. Sürü sürü bir sürü çiğle. Şu bir.
You think all dwarves are as weird as Brock and Sindri?
No.
Wonder why they don't get along anymore. I mean, they're family.
That is their matter alone, boy.
Bel koruması dolum süresini
Okay.
geç. Bunlar ne içindi? Kasa için. Sende hangisi var? E olan var. Sağa doğru bayrak. Sola doğru. Üçüncü neredeydi? Yol üstünde. Sola doğru bayrak. Böyle olması lazım. Dur bakayım. Yanlış mı yaptık? Ha doğru. Açıl susam açıl.
Maksimum öfkemiz yükselecek. Güzel. Hemen otur. Buradan tırmanabilirim.
I can't tell. Are we getting closer to the mountain?
Bir dakika, yol bu taraftanmış.
We are.
Yukarıda işaretli olan yer orası. Bu da demek ki oraya en son git.